Bosna Hersekli genç yüzücüler, Avrupa Şampiyonası'na Erzurum'da hazırlanıyor. Yüzme takımı, Avrupa Şampiyonası ile Dünya Şampiyonası öncesi Erzurum'da güç depoluyor. Avrupa'nın şehir merkezindeki tek yüksek irtifalı ve tam olimpik yüzme kapasiteli Palandöken Olimpik Yüzme Havuzu, dünyanın farklı ülkelerinden takımları ağırlamaya devam ediyor. Kış turizmi potansiyeliyle her yıl çok sayıda yerli ve yabancı turisti çeken Erzurum'daki olimpik havuz, 2017'den beri birçok ülkeden gelen yabancı sporcuların da antrenman yapmasına olanak sağlıyor. Yüksek irtifaya güç depolamak için gelen Bosna Hersek Genç Milli Yüzme Takımı da 6 yüzücüsüyle 2000 rakımdaki havuzda 4-9 Temmuz'da Belgrad'da düzenlenecek Avrupa Şampiyonası ile Japonya'da gerçekleştirilecek Dünya Şampiyonası'na hazırlanıyor.
We are here with 6 athletes. Every for these athletes goes to a European Union Championships in Belgrade for 1 week, and we are here on high altitude camp for prepare for that competition.
And first time are you coming to Erzurum or Turkey altitude camp?
Yes, we are first time here. It is good conditions for swimming and good condition for good preparation.
6 tane atletten buradalar. İlk defa Erzurum'a geliyorlar. Belgrad'da, Sırbistan'da, Belgrad'da yapılacak Avrupa Gençler Şampiyonası'na hazırlanıyorlar. İlk defa yüksek irtifa kampına geliyorlar.
We choose Erzurum because it is perfect place for high altitude training camp. We have hotels on 2,000 meters. We have pools also near to 2,000, and it is good for preparation for competition.
Az önce de söylediğim yani Erzurum'a gelmelerinin sebebi yüksek rakımdan dolayı. 2000, yaklaşık 2000 metrede otelde kalıyorlar. Yine yaklaşık 2000 metre yükseklikte havuzda kalıyorlar. Bu bizi daha iyi kondinasyonla çalıştırılıyor.
Their performance are very good. The first 7 days when we come, we train easy to accommodate on this high altitude. But in next 7 days we do pretty hard. Then we have now 1 week of recovery. Then we go home and go on the competition.
Kondisyonları bayağı ilk geldikleri gün ilk bir hafta hafif yavaş yavaş antrenman yaptılar ama ondan sonra daha antrenmanları zorlaştırdılar. İyi gidiyor kampları. Buradan da çıkıp yarışa gideceklermiş.
We fight for the finals in European Championship. That is our goal, and we prepare for that.
Final için savaşacaklarını yani çaba göstereceklerini söyledi. Sadece onu hedefliyorlar ama madalya da herkes gibi bunlar da istiyor.
We have medals in European Championship, Juniors and seniors. We have a medal from seniors championship. We have medals for EOF. We have now, here is one swimmer, Iman. Last year he won medal on EOF in Slovakia in discipline 400 free.
Buradaki bir kız atleti geçen sene Slovakya'da yapılan Avrupa Gençler Şampiyonası'nda madalya kazanmış. Daha önce de büyüklerde, gençlerde, küçüklerde de ülke çapında derece yapmış sporcular varmış.
From here we go to European Junior Championships in Belgrade. After that finished, we go in the World Championship, Senior World Championship in Japan, Fukuoka.
Buradan gittiklerinden sonra ilk olarak Belgrad'da Avrupa Gençler Şampiyonası'na gidecekler. Ondan sonra da Temmuz'un sonunda Japonya'da yapılacak Dünya Şampiyonası'na gideceklermiş.
I am 15 years old and I come from Sarajevo, Bosnia and Herzegovina. This is my first time here in Erzurum at the altitude training camp, and I'm really glad to be here and to be training in such amazing facilities. Last year I won bronze in the 400 free at the European Youth Olympic Festival.
Sporcumuzun ismi İman, Bosna Hersek'ten geliyor. 15 yaşında. Geçen yıl Slovakya'da Avrupa Gençler Şampiyonası'nda madalya kazanmış. Erzurum'da bulunmaktan hoşnut. İlk defa geliyor yüksek irtifa kampına. Burayı çok sevmiş.
Well, I have about 700 medals and over 50 trophies.
700.
Yeah.
Şu ana kadar 700 tane madalyası varmış. Küçüklükten bu yana.
We've been training really hard for the European Junior Championships, and I hope that I'll just swim my personal bests and try to get a medal. And after that, I'll be going to the World Championships in Fukuoka in Japan, and there I hope to also better my times and get the most experience that I can.
Burada iyi antrenman yaptıklarını söylüyor. O yarışlarda da kendi yaptığımın en iyi derecemi yapıp madalya kazanmayı hedefliyorum diyor.